Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Çok sevgili Adnan Oktar hocamıza bir sorum olacak. Psikologlarla ilgili Müslüman bir bayan olarak, Allah'a inanan bir insan olarak zor bir çocukluk geçirmiş olduğumdan dolayı psikoloğa gitmem gerekir mi? Çünkü ne zaman psikoloğa gitsem kendimi iyi hissediyorum. O telkin. Ne alakası var? Adam kenara geçiyor, eline kalem, de, defter alıyor falan. Uzan yavrum şuraya falan. Anlat bakalım falan. Oh diyor da anlattıkça ferahlıyorum diyor. Gazoz içmiş gibi. Ne ferahlayacaksın yani? <laughs> İmanla insan ferahlar. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle felah bulur diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınmak. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle felah bulur. Yoksa orada uzun oturuştan, dinlenmeden falan, boş demagojiden, sohbetten falan, öyle bir şey olmaz. Bunun bir faydası var mı yoksa yanılıyor muyum? Yanılıyorsun. Lütfen beni bu konuda aydınlatır mısınız? İslam ve Müslüman için yaptıklarınızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum.